Kil suyu emmezse hiçbir şekilde şekillendirilemez. Lütfen nemin buharlaşmasıyla kurumuş bir kil parçasını düşünün. Artık kil diye tanımlanamaz, değil mi? Kurumuş bir kil parçasından şekiller yaratabilir misiniz? Böyle bir kil parçası herhangi bir şekil oluşturmak için zaten uygun değildir. Şekil vermek için kilin nemli olması ve su içermesi gerekir. Başka bir deyişle, yaşam suyu ve içimizde kutsallık olmadan değiştirilemeyiz. Bazı insanlar, sürekli yaşam suyu olan Tanrı'nın sözüyle doldukları için kiliseye gitmenin olumlu değişikliklere yol açtığını söyler, böylece değiştirilebilirler. Bu nedenle sahip olduklarımızdan memnun olabiliriz. Bu, Tanrı'nın sözü kalbimizi doldurduğunda mümkündür. Bu nedenle, kutsal kitabın son bölümünde kutsal ruh ve gelin bize neyi almamızı söylüyor. Ruh ve gelin, gel diyorlar. İşiten, gel desin. Susayan gelsin. Dileyen, neyi, yaşam suyundan karşılıksız alsın.